Eğleniriz ya. Güzel olur.
Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis.
A.
<laughs> Bunu biliyorum ya.
Tenis, B. Basketbol, C.
Tenis.
Tenis.
Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
<laughs> Emin misin Mehmet?
Tenis, tenis. 1 milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçrelidir. Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Bak diğer sporları gömdüğüm için söylemiyorum ama tenisi takip eden adam elittir. Tenisle biraz ilgilenin. Ben etmiyorum da. Ya zamanda çok ettim. Babam yıllarca tenis oynadığı için ben de oynadım ama ben top topluyordum. <laughs> Genelde beni abi derse veriyordu babam. Sıkılıyordum oğlum. Bir tane ince böyle şey gözlüklü bir adam. Evet Tuğkan şimdi backhand vuracağız. Ya lan yeri git. Onlar böyle vurdum o toplar böyle uçsuz bucaksız yerlere giderdi ya. Ben onların peşinde koşardım. Çok eğlenceliydi o. Milletin böyle kayboldu dediği topları bir çöp poşetiyle getirmek bana haz veriyordu. Kahraman gibi hissediyordum kendimi. O raket kulüp vardı bizim Caddebostan'da. Oraya böyle sırtımda tonla kaybolmuş. Kimisi çamurlanmış, kimisi sönmüş. Onlarla geri gelince böyle herkesin ilgi odağı oluyordu. Diyordum bırak ya, duvarda tenisle oynayacağım. Homelander. O golf değil mi? Yok, teniste de bizim o raket kulübün düz çalışma duvarı vardı. Telli üstü ama oradan da vuran uçuruyordu. Saçma sapan apartmanların dibine gidiyordu. Arkada böyle ölü bir bahçe vardı. Onu da stoklanıyordu onlar. Evet. Devam.
Daha açalım.
Ama Seyit Onbaşı'nı bilirsin be.
Kim olabilir? Onur Bey.
Yani
Şehit onbaşı.
Efendim?
Uydurdum biraz ama şehit onbaşı.
çok yakın lan.
Şehit onbaşı.
Çok yakın.
Evet.
Şehit onbaşı. Doğru mu?
Ya arkadaşlar bunu milleti linçleyelim, küfür edelim diye açmıyorum. Eğlenin abi, olabilir. İnsanlar heyecanlanmış olabilir. Vesaire olabilir. Bak kadın az önce bizi pamuk gibi yaptı. Linçleyin, küfür edin diye ya da dalga geçin diye açmıyorum bunu. Ya ayıpsa ayıp, tamam, onun ayıbı, boşver, bunu dile getirmeyin. Şu adam cihaz açsa bu yayın tekrarına denk gelse empati yapın yani. Bir şeyi bilemeyebilirsiniz, unutabilirsiniz yani. Tamam. Ben bunu gülmek için açtım yani. Dalga geçmek için değil.
Görelim. Değilmiş. Sezgin Bey.
Ben de atacağım Behiç Onbaşı.
Behiç onbaşı doğru mu?
Hiç olmaz.
Görelim. Değilmiş. Nursel Hanım.
Necip Onbaşı diyeyim.
Necip Onbaşı.
Chat'i kapatayım da ben. Çünkü başıma çok kez geldi. Bir şey izliyoruz. O insanlar izliyor. Bana bu kadar mesaj atan oldu ya. 3 gün 4 gün ağlatmışsınız insanları. Tamam ayıpsa ayıp. <laughs> Chat'i kapatayım da. Boş ver. Ben bağlayıcı unsurum, tamam mı burada? Sizle sunan kişi olarak bağlıyorum şu an.
Şu an gizlisiniz. Tamam mı? Küfür etmeden makaranızı, eleştirinizi yapabilirsiniz ama yayına vermeyeceğim.
Doğru mu görelim? Evet, özellikle Mithat Bey.
Metin Onbaşı.
Metin Onbaşı doğru mu görelim? Değilmiş. İpucu.
Bekir Onbaşı.
Bekir Onbaşı mıymış? Değilmiş. Çok önemli bir değerimiz ve
O sunucu çok önemli bir değerimiz.
Yani evet,
Çanakkale'de heykeli var.
Heykelini görürüz. Rivayet odur ki 275 kilogram ağırlığındaki o topu kaldıran isimdir. Ve tarihte çok önemli
Bak, İşte burada aklına gelmeli artık.
bir yeri vardır. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Onur Bey.
Seyit Onbaşı.
Selim Onbaşı.
<laughs>
Seyircilerimizin çok çok
Gerçi bilmeyen adam ne yapsın abi? Ya sallayacak yani.
büyük çoğunluğu buz demiş.
Bir dakika ya.
Bir de %50 jokerimi kullanmak
Selim
Buz demiş.
Pınar Hanım.
Fena.
Bunu biliyorum.
Cahide Hanım.
Anan.
Bu var ya gelmiş geçmiş en iyi an ya. <laughs> Var ya gelmiş geçmiş en iyi an yani. Bak <laughs> hiçbir açıklaması yok bunun. Sağdaki teyzem analdan girdi, bu da anandan <laughs> çıktı.
Sevinç Hanım.
Anal.
Vardır. Pınar Hanım.
Fena.
Cahide Hanım.
Anan.
Çıkmadı. Elçin Hanım.
Niye çıkmıyor?
Niye çıkmıyor?
Sevinç Hanım.
Yasla.
Yasla.
Oğlum niye böyle anal yasla anan? Ne yukarıda nasıl bir bilinçaltını tetikleyici cümle var ya?
Anan niye çıkmıyor Cahide Hanım? Peki son kelimeleri alacağız. Pınar Hanım var mı?
<laughs> Adamın da siniri bozuldu.
Atatürk Atatürk olmadan önce
Osmanlı mı?
Heh.
yoktu.
Osmanlı Devleti'ni kurdu da Atatürk.
Evet.
Demek ki vardır. Çünkü Osmanlı'nın padişahları diyor. İlk padişah
Evet. O zaman var. Yeni zaten yıkıldığı gibi Atatürk yani savaş şey
Yok, Sonuçta Atatürk de padişah olduğuna göre
Abla aslında biliyor yani, var bir şeyler böyle. Reis kafa dağıtıyor.
Atatürk zaten Atatürk'ten sonra Vahdettin mi? O arada bir şeyler oldu. En azından normal F-16 uçağı yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir uçak var.
Bir şey vardır diyorsun.
He.
Optimus Prime, Megatron ve Bumblebee'yi hangi film serisinde yer
Bak bu dalga geçilecek bir şey değil. <laughs> İngilizcesini bilmiyor olabilir. Bak bu lütfen arkadaşlar insanları şey yapmayın.
<laughs> Bum bili bili bili. Dur.
Yoksa bile para.
Ne?
Bile, Mömbile Bime, Megatron ve Bümble Bile Mömbile Bey'i hangi film serisinde yer alan karakterlerdir? Harry Potter, Star Wars, Transformer, Tony Torsi. Toy Torsi pardon.
İngilizce bilmeyen adam olduğu için bu dalga geçecek bir konu değil arkadaşlar. Yani sen de bilmiyorsan bunu yapamazsın. <laughs> O yüzden dalga geçmeyin. Bum bili bili.
Tekrarlar mısın Hacı?
Harry Potter.
Transformers. Transformers. Transformers.
Okey. Sağ ol Zafer.
Şarkısında bebekte 3-5 tur atalım diyen kadın pop sanatçımız.
Serdar Ortaç.
Demet Akalın. Kadın pop sanatçımız. Kadın. Derhal, derhal ne yapıyorsun?
Demet Akbağ'dan özür diliyorum.
Kimden?
<laughs>
Bir cinayet romanında dedektif.
Bir cinayet romanında dedektif otomobilin içindeki kanla salopet ve budama makası üzerine
otomobilin içindeki kanla salopet ve budama makası üzerindeki kan uyuşuyor diyorsa muhtemelen hangisi hangisini öldürmüştür? A. Aşçı bahçıvanı. B. Bahçıvan şoförü. C. Şoför uşağı. D.
Bahçıvan şoförü.
Konaktaki herkes uşağı.
Otomobilin
konaktaki herkes uşağı ne ya?
Budama makası üzerine. Otomobil var, şoför var, budama var. B. Bahçıvan şoförü son karar.
Ya bizim milletin içinde troll yatıyor. Troll amını. Şunu cevaplarını hazırlayan adam puştuna yazmıyorsa ben neyim ya?
Türkiye'nin en büyük tatlı su gölüdür.
Tatlı su gölü. Ne diyecek?
Nil Nehri.
Kulak, göz,
burun, dil.
dil,
4 oldu. Bir tane daha olmalı.
Ve beyin.
Memeliler takımının gökyüzündeki temsilcisi.
<coughs> Bakış. Ölüyorum.
Ve beyin.
Sıçtık bakışı.
Memeliler takımının gökyüzündeki temsilcisi.
Hostes. Çok ayıp ettim.
Allah Allah.
Yılların esprisi.
Çok ayıp ettim. Çok özür diliyorum bütün hosteslerden. Memeliler takımının leylek.
Memeli.
Değil. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Memeli.
Diyecek bir şey yok abi.
Ne olabilir?
Genellikle kızlara laf atmakta yararlanılan, dudak büzerek nefesle çıkarılan ses.
Islık.
<laughs> Bir yapayım bakayım.
Oho.
Bunu da hiç yapamadı ben. Nereme sokacağımı bilemiyorum parmağımı.
Ben çok iyi çalarım. Ben çok iyi çalarım.
Gerçekten yap bakayım.
Vallahi yok, ayıp. Annem ağzına sokma ellerini dedi.
Şu an zaten 30 bin lirayı garantilediniz.
Evet.
Yarı yarıya joker ve çift cevap joker hakkını beraber kullanırsanız. O yüzden zaten başarılı olduk diyebiliriz.
Kedi sesi mi geliyor lan?
Murat Bey.
Şimdi de.
Temel'e demişler ki bir kalın kitap göstermişler Temel'e.
Videodan mı geliyor lan?
Kalın bir kitap. Bakmış bakmış. Hepsi yazıyor mu demiş.
<laughs> Zikri hoş geldin.
Hepsi yazıyor muymuş efendim?
Cep telefonunun üzerindeki rakamların sırasıyla çarpımı kaç eder? Süreniz başladı.
2, 2 kere 1. Bir saniye, 0 eder. Çünkü sıfırı da dahil ediyoruz değil mi? Sıfır da var.
Telefonun üzerindeki rakamlar diyorum.
Evet, sıfır da var. Hepsiyle ya bir sayıyı sıfırla çarparsak zaten sonuç sıfır eder. Matematik mantık olarak böyle. 2 kere 1 yani hepsini topladık. Yine sıfırla çarparsak 1 eder. 1 eder.
<laughs> Ne alaka buna koyayım?
Çünkü evet, Ne kadar büyük bir sayı olursa olsun.
Niye 1 ediyor? Heyecanlı, heyecanlı.
Evet, 1 eder diyor. Hiç çarpmaya
Bu arada birçok kişi bunu düşünmez ha, helal olsun kıza. Helal olsun yani, başkası olsa böyle düşünmeyebilir. Ama bu kadar böyle hızlı başlayıp da bir anda <laughs> bir eder demesi de.
Gerek yok bence.
Bu soruyla birlikte onu da çıkartacağız ortaya. Buyurun.
Bak şimdi.
Bağlantılı. Kas kirişi anlamındaki İngilizce kökenli.
Kas kirişi anlamındaki İngilizce.
Bir harf alayım.
Buyurun. Nokta noktalarım koptu.
Bam. Ay harf alayım diye şeye bastım.
Alırız o harfi, siz merak etmeyin. Bir harf istediler.
Neyim koptu ya?
Çok teşekkür ederiz.
Kondom.
Yok canım.
Ne?
O kopmasın zaten.
<laughs> Ya çok troll adam ya. O kopmasın zaten diyor.
Bir şey bu ama.
<laughs> Kondom.
Öyle.
Ne tendom ulan, kondom.
Ona benzer bir şey.
Sıcak su kaplıcaları için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Yabancı kökenli bir kelime. Kelime anlamı aslında ısıyla sıcaklıkla ilgili demektir.
Biliyorum ya. Bir harf daha.
Buyurun.
Oğlum kadın kendi kendine yorumluyor lan.
Aslında ısıyla sıcaklıkla ilgili demektir.
Biliyorum ya.
O yeminle biriyle tartışıyor. Ses GG değil oğlum, o biriyle tartışıyor şu an.
Harf daha.
Buyurun.
Ha, ranlı bir şey bu işte.
Ranlı mı?
Ran.
Ran.
Ne?
Süper kadınmış ya.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Bence kekeme değil oğlum. Tiki falan yoktur ya. Öyleyse gülmeyelim oğlum. Bence değil. Bence o düşünüyor, sesli düşünüyor. Ha öyle mi? Özür dilerim o zaman. Ben hani heyecandan sürekli böyle bir cevabı düşünecek diye. Ya sanki hepiniz biliyorsunuz bunu ya. Ben heyecandan hani bir yandan sesli düşünmeyeyim diye içten konuşup ağzını oynatıyor sandım.
Ya termal o.
Termal.
Hangi hayvanın çıkardığı sesi ifade eden kelime gulu guludur? Horoz, hindi, ördek, tavşan.
Hindi.
Gulu gulu aslında insanın yüreğini ferahlatan bir hoş ses.
Evet, güzel.
Ben gergin olduğumda gulu gulu sesini veya bu gulu gulu sesine benzer bir sesleri dinlemeyi tercih ederim. Siz Ezgi Hanım?
Nasıl yani?
Yani eğlenceli tebessüme vesile olan bir ses gulu gulu.
Nereden dinliyorsun?
Örnek vereyim. Herhangi bir müzik dinleme platformunda, uygulamasında.
<laughs> Kızın bakışa bak.
Evet. Yani buna benzer.
Ne çıkıyor mesela?
Egen yapıyorum. Uzun süreli gulu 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 şeklinde devam ediyor.
Kıza bak kıza. Anlıyorum abi.
Kıpır kıpır oluyorum. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
İshak kuşu. Hangi kuşun küçük bir türü?
İshak kuşu. Baykuş.
Ya bu biyolojik bir şey yani.
A. Kırlangıç. B. Kuğu. C. Baykuş. D. Leylek. İshak
Baykuşun olsa gerek ya.
Emin misiniz hocam?
Ya şimdi ben Yeni Türkiye'de bir...
Ne dedi?
Bu arada zor soru ha. Kolay gibi geliyor ama zor.
Baykuş dedi. Ben öyle düşünmüyorum. Kırlangıç diye düşünüyorum. Son kararım.
Fulya'nın gençliğine benziyor değil mi? 15-20 sene öncesi. 25'li yaşları. Oo. Oğlum bu zor soru da şimdi burada anladığım kadarıyla adam baykuş dedi diye söylememesinle ilgili koymuşlar bunu da adam da emin değildi ki. Ne bileyim dedi, bu biyolojik bir soru dedi, bir şey dedi, baykuş olsa gerek dedi, emin misin dedi, adam açıklama yapıyordu, emin olamadı kız. Ne var ki bunda?
Sorduğun kişi ne iş yapıyor?
Edebiyat profesörü.
Niye sordun peki?
Yani genel kültür diye, bilir diye.
Baykuş dedi.
Bir tane daha alayım.
Ne oldum delisi tabirinin biraz daha sempatik hali.
Bir tane daha alayım.
Nokta nokta olmak da denir.
O olmak. Bir tane daha alayım. <laughs> Batıyorum şu anda gittikçe herhalde. Amcık, yapmacık, işlem. Bir tane daha.
Bir tane daha. Demek ki cık değil o.
Cık.
Cık değil amcık o zaman. <laughs> Vallahi yani bu
<laughs> Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
öyle bir...
Hadi Allah.
Ne sevindi be.
Çok iyi oldu.
<laughs> Yerim.
Çok iyi oldu.
Buyurun efendim.
Çok iyi oldu.
Var. Dur bakayım. Bu mu?
Efkan. Gözü beyninden daha büyük olan hayvan.
Angut.
Deve kuşu. Sema. Fransa ile İngiltere'yi deniz yoluyla bağlayan tünel.
Bas.
O kadar içten söyledi ki amına koyayım. Vay adamı kitlenip angut dedi bu arada.
Deve kuşu. Büyük olan hayvan.
Angut.
Tabii kitlenmemiş.
Deve kuşu. Sema.
Adam içeride.
Fransa ile İngiltere'yi deniz yoluyla bağlayan tünel.
Bas.
Manş tüneli.
Manş.
Sen neye güldüğünüzü biliyorum. Efkan. Dünya üzerindeki oksijen üretiminin büyük çoğunluğunu sağlayan deniz canlısı.
Angut.
Plankton.
Bilecik mi? Ben Bilecik'i hiç bilmiyorum. Yani Bilecik diye bir yer duydum da. Hiç Bilecik'e hiç gitmedim yani. Geçmedim herhalde.
Eskişehir'le Kocaeli'nin arasında.
İşte hiç bilmediğim bir yer ya.
Cevap Bilecik.
Tamam ben... Of ne bileyim.
Ege, Marmara, Karadeniz, İç Anadolu.
Müge Reis.
Ben artık ağlayayım mı ne yapayım? Ama bu da bilemiyorum ki, zor sorular. Ne yap? Zor yani. Az önceki kolaydı. Saçmalığından bilemedim.
Çin Seddi nerededir?
Fransa.
A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya.
Biliyorum ama şu an şey oldum. Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Pekala sevgili seyirciler, Çin Seddi
Arkadaşlar ben olayı size anlatıyorum. Olay ne biliyor musunuz? Bu saniyeli mevzu var ya. Başında böyle zank diye çıkıyor ve bak bu sizin sınavlarınızda da başınıza geliyordur. Hani ulan ya bir yanıltıcı bir durum varsa ya bu kadar kolay olur mu olmaz mı sorgularken heyecan basıyor. O yüzden böyle çok şey yapmayın.
nerededir? A. Çin, B.
Bugün dalga geçersiniz, yarın başınıza gelir ha.
Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya. Süreniz 10 saniye.
Abi Çin Seddi diyor. Harbi mi? <laughs>
Çok pişman olacağım ya kullandığım için.
Ya bak anlamaya çalışıyorum yani.
Seyircilerimizin %51'i A şıkkı Çin demiş.
Allah Allah.
Okullarda öğrencilerin genellikle
Şimdi soruyorum size, bu sorunun cevabı ne? <laughs> Dur bakayım yakalıyor. Bu sorunun cevabı ne? <laughs> Ulan bütün chat'in Angut diyeceğini düşündüm ama dedi, ama gene bir 50 kişi 60 kişi yazdı bak. Angut oğlum. Çin Seddi nerede? Angut.
Sonlarında yaptıkları gösteri.
Müsamara.
Ay.
Müsamere.
Müsa dediniz, o doğru.
Müsamara.
Mara değil. Müsa.
Mera.
Me.
Tamam artık Angut yazmayın. Komik değil amına koyayım. Söyledim.
Ma, me, mi.
Hayır, E doğru.
Müsamara.
Ha, E doğruydu.
Müsamara, müsa.
Dönmez abla. Oradan dönmez o. Demetciğim hoş geldin.
Hayır, E, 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 E. Müsa.
İşte orayı şaşırıyorum. Dilim dönmüyor. Dilim.
Damat yaveri.
Bilmiyorum.
Biliyorsunuz hocam. Damat, damata işte tören sırasında yaverlik eden kişi.
Kirve.
Aha, o düğün değil o. Siz sıfırdan başladınız olaya.
İskender kebabının memleketi sayılan ilimiz.
İskenderun.
Bursa. Hemen tüm Bursalılardan özürünü diliyorsun.
Özür diliyorum hepsinden.
Üniversite sınavı nasıl geçti?
Hiç güzel geçmedi.
<laughs> Siz.
Çok daha iyi bir yer mi kazanırdım demek
Evet. Bunu söylerim. Bunun sebebi...
Ne istiyordun?
Ya ben şimdi aslına bakarsanız 12. sınıf yani sınav senesinde aydınlanma yaşadım. Annemler buna şey diyebilir mesela, saldın işte umursamaz
Hepimiz aydınlamayı yaşıyoruz. Dünyanın en güzel bahanesidir bu.
oldun.
Baba aydınlanma yaşadım. Çalışmaya hiç gerek yok. Zaten işsiz kalacağız.
Şöyle oldun diyebilir.
Nasıl aydınlandın?
Şöyle aydınlandım. Ben hep tıp istedim. Çocukluğumdan beri tıp istedim. Babam dedi ki vazgeçersin. Dedim ki hayır vazgeçmem. Vazgeçersin, vazgeçmem.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi. Söyleyeyim mi?
Söyle lütfen.
Joker'i tanıyalım demediniz.
Joker'i ne yapalım demedin?
Hüseyin Can'ı merak etmediniz.
Kimdir Hüseyin Can?
<laughs> Niye sormadınız?
Gerçekten neden sormadım sevgili seyirciler? Kimdir Hüseyin Can?
Erkek arkadaşım.
Aa.
Çelenk çok güzel.
Hayır, onun derdi şey. Hani sonunda manita yaptım vurgusu o. Yani bastıracak o, anladın mı? O sondaki bakışı gördünüz mü? Lama gibi. Onun amacı o. Benim bir erkek arkadaşım var lanet olası köpek.
Geçtik. Meyvenin yassı hali.
Penis. Penis.
Hangisi genellikle terk eden tarafın karşı tarafı üzmemek için söylediği sözlerden biridir? A. Dostluk kazandı. B. Gereğini yapacağım. C. Arkadaş kalalım. D. Elektrik alamadım.
Arkadaş kalalımdır herhalde. Dostluk kazandı değil.
A. Dostluk kazandı.
<laughs> Yok artık amına koyayım.
Son karar.
Ne ya işte bak bu heyecan. Bu gaza gelme. Ulan var da 10 saniyen var. Bir sakin olsana sarı kız. Bu ne ya? Ha bir de bu herkesin bilebileceği bir şey yani. <laughs> Gereğini yapacağım. İşte bu da onun pişmanlığı.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki bir sınır kapısıdır. 10 saniyelik süremiz başladı.
İrlanda.
Efendim?
İrlanda.
İrlanda sınır kapısı. Soralım. İrlanda sınır kapısı doğru mu görelim?
<laughs> Angut.
Deyime göre hangi hayvan ölünce ortaklığın bozulduğu söylenir?
Pas.
Öküz.
İkinci soru 15 saniye, unutma. İkinci sorumuz.
Burada sürekli programda bir hakaret konsepti var, fark ettiniz mi?
Olduğunuz programda hadi çocuklar
78 milyon tek yürek
gibi ifadeler kullanılıyorsa muhtemelen hangi?
Haydi çocuklar 78 milyon tek yürek.
Evlilik programı. B. Spor karşılaşması. C. Çizgi film. D. Belgesel.
Çizgi filmdir herhalde ya, değil mi? Evlilik olmaz, spor karşılaşması olmaz, belgesel. Belgesel çok saçma. C. Çizgi film son karar.
Ben risk alacağım ya. Gelmişim yarışmaya. Niye almayayım ki, değil mi? A şıkkım. John Fante, eminim, son kararım. Son mu kararım? Ay. Lütfen yanlış olmasın.
Vur bana.
Hayır, yanlış
Kıza yapmadım bu arada. Hani o ses tonu o diye.
değil mi? Ondan böyle. Kesin yanlış. Ay ben biliyorum.
Haziran tabii. Geçen aydan önceki ay Mart ise. Geçen ay.
Geçen aydan önceki Mart ise. Önümüzdeki aydan sonraki ay.
Mart'tan sonraki Nisan.
Haziran, Temmuz.
Ondan sonra önümüzdeki ay diyor Mayıs.
Oğlum dur bir dakika. Ben de <laughs> çözeceğim bir yandan. İşte 15 saniye bak biz burada bile kitleniyoruz. Mayıs, Haziran, Temmuz. İşte burada bak, burada düşünebiliyorsun ya. Orada düşünemiyor olabilirsin.
Mayıs'tan sonraki ayda Haziran. Vallahi doğru olması gerek, bilmiyorum ama.
Ne diyor?
Son 15 saniye.
Tam farkındayım.
Oo, sert.
C Haziran son kararım. Abi.
Kadın baştan bırakmış zaten. Ne yapayım dedi yani.
Yaptım. Yaptım.
Yiyeceği olan meyve.
Soru için koydum değil mi?
Tabii tabii.
Muz.
Muz. Evet, senden bir maymun taklidi alalım.
Ne yapayım?
Öyle bir şey olsa ya. Yapabiliyor musun?
Yapayım da.
Yapayım mı?
İstiyorsan yapayım ama.
Yapsana bir.
Tak, tak sen de eşlik et bana.
Ne? Abi bu şarkı mı? Ben maymun taklidi nasıl eşlik edeyim?
Wow.
Sıra geldi 9. soruya.
Emin olana kadar aynı hatayı en az 3 kere yaparım. <laughs> 3 kere evlendim.
Oo. Arkadaki kocası mı acaba?
Dördüncü niyeti var mı?
Ciddiyseniz konuşalım.
Oo.
<laughs> Takılıyorum.
Farkındayım. Ben evliyim efendim.
Oo.
Gelmedim.
Nuray Hanım hep böyle güler yüzlüsünüz.
Aslında daha çok gülüyorum da biraz kendime şey yapıyorum. Yani biraz garip gülüyorum. O yüzden Yani kusura bakmayın, yarışma ilerleyen bölümlerinde de böyle
Niye garip? Hayır. Gülmenin garibi olmaz efendim. Siz dilediğiniz gibi gülün yani.
onu birazdan göreceğiz o zaman.
Ayda.
<laughs> Ben de garip gülüyorum.
Bu ne lan? Ha, bunu görmüştüm bir yerde ya.
Hanakuvava utametea
Turipukaka pikiki maunga horonu kopka viko tatata. Yanlış okuyor bu arada. Hiç bak, hiçbirini doğru okumadı.
Fakata
Taumatav hakatangi hanga kau aotoma teaturi pukaka piki maunga horonuko pokaivenu kitana tau. Bayağı random attı bu arada. Böyle okuması gerekiyordu.
Hanakuwava utame te a turipukaka pikimana horonu kopoka finua kitanatahu.
Sonunu bile tahü diye okudu.
Hazır mısınız Adem Bey?
Hazırım Mehmet Ali Bey.
Hazır mısınız Adem Bey?
Hazırım Mehmet Ali Bey.
Bayhan mı bu?
Bu kimdi ya? Birine benzettim bunu.
Bayhan.
Ha.
Geçen gün gördüm şeyini. Bak.
Hazır mısınız Bayhan Bey?
Hazırım Mehmet Ali Bey.
Pizza demek istiyorum.
Kimi Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bulunan Yuri, Rus roket dünyadan hangisi teslim etmiştir? Baklava, sushi, havyar, pizza. Ne bileyim, pizzadır herhalde.
Baklava demeyeceğim.
Baklava ne alaka?
Sushi de demeyeceğim.
Baklava mı?
Kesin 15 bin de <clears throat> cebimde. B. Pizza. Eminim. Son kararım. Ya tamam değil miydi?
Pizzadır oğlum. Ben astronot olsa baklava pizza gelir ya.
Yapmayın. Değil mi?
Havyar gelmez.
Sushi'ydi değil mi? Değil değil. Bir dakika. Sushi miydi?
<laughs> Kız çıldırdı.